Efendim 81 ilde olduğu gibi ilimiz Kırşehir'de eczanelerimiz kapanmasın diye bir slogan başlatıldı. Bu slogan hakkında biraz bilgi verir misiniz?
Geçtiğimiz ay %25 bir zam geldi ilaçlara. Bu kamuoyunda bir yanlış algıya sebep oldu. Sanki eczane ekonomilerinin düzeldiği zamla beraber oldu. Ama tam tersi bir şekilde bizim ekonomilerimiz gelen zamla beraber daha da kötüleşti. Bunun sebebini anlatmak için fiyat kararnamesine bakmamız lazım. Fiyat kararnamesinde 2009 yılında çıkmış bir kararname. Yani günümüzden 13 sene önce çıkmış bir kararname ve bizim karlılık oranlarımızı belirleyen bir kararname. Bunca senedir fiyat kararnamesine hiçbir şekilde dokunulmadı. Dokunulmayınca fiyatlar yükseldikçe bizim karlılık oranlarımız da azaldı. Biz Konya'da 43. dönem 1. bölgeler arası toplantıda 54 oda Türkiye Eczacılar Birliği Merkez Heyeti Başkanlığı'nda 54 oda başkanı yöneticileriyle çok önemli bir karar alındı. Orada ekonomilerimiz ciddi bir şekilde tartışıldı. Masaya yatırıldı. Bizim çok büyük bir aileyiz. 26 bin eczanemiz var. Bunun yanında en kötü 160-170 bin çalışanımız var. Aileleriyle birlikte çok büyük bir yekün ediyoruz. Ve eczacılık mesleğinde geleceğini planlamak zorundayız. Ama bu ekonomik şartlarda planlamamız mümkün değil. Dolayısıyla Türkiye Eczacıları Birliği bir sloganla beraber bir algı yaratmaya çalışıyor. Bizler eczanelerimizi kapatmayıp halkımıza hizmet etmeye devam etmek istiyoruz. Neler yapabileceğimizi pandemide gösterdik. Bu ücretsiz maske dağıtmadan tutun da insanlar içerideyken biz insanların ilaçlarını bir şekilde temin etmeye çalıştık. Bunu pandemide gösterdik aslında neler yapabileceğimizi. Dolayısıyla tüm Türkiye'de böyle bir kampanya başlatıldı. Biz de bu kampanyaya destek bekliyoruz. Bir an önce sağlık danışmanlığımızın iyileştirilmesini talep ediyoruz.